SiteBys'de hesaplar bölümünü inceleyelim. Üyeler bölümünden üye listesine geldiğimiz zaman üyelerimizin listesini görebiliriz bu bölümden. Büyüteç butonuna basarak üye ile ilgili tüm detayları görebiliriz. Dairede oturan aile fertleri, cari hesap durumu, araç bilgisi, varsa notlar veya not da ekleyebiliriz. Aynı zamanda araç bilgileri de girebiliriz. Tekrar üye listesine dönelim. Üye listesi bölümünde durum belirle butonuna basarak durumunu satıldı veya kiraladı olarak değiştirebiliyoruz üyelerin. Eğer satıldıysa, yani daireyi sattıysa ki ev sahibi, yeni üye bilgilerini de aynı zamanda buradan girebiliyoruz. Eski üye de yine hesaplar üyeler bölümündeki önceki üyeler bölümünde yer alır. Burada üye listesine geldiğimizde eski üyelerimizi görebiliyoruz aynı zamanda ve cari hesabını da aktarabiliyoruz üyelerin. Üye cari tablo bölümüne geldiğimiz zaman üyelerin detaylı cari tablolarını görebiliyoruz. Detay butonuna bastığımız zaman da tüm dökümü görebiliyoruz tarihleriyle birlikte. Üst kısımda işlem tarihi veya işlem türü filtresi vererek de aynı zamanda aramalarınızı daraltabilirsiniz. Üye cari tablo fazla para bölümünden de fazla parası olan üyelerin cari durumunu görebilirsiniz. Detay butonuna tıklayarak hesap hareketlerini inceleyebilirsiniz. Eğer fazla para ekleyecekseniz fazla para ekle butonuna basarak hangi üyeye ekleyeceksiniz, kullanılacağı yer aidat için mi veya borç için mi ve tutarını ve kasasını da seçip açıklamada girip kaydedebilirsiniz. Bu şekilde üyeye aidat ya da borç girdiğiniz zaman fazla parasından otomatik olarak düşecektir. Tedarikçiler bölümünden yeni tedarikçiler ekleyebilirsiniz. Tedarikçilerin listesini görebilirsiniz. Tedarikçiye borç veya alacak devir ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda personel de ekleyebiliyoruz yine aynı mantıkta. Personel listelerini inceleyebiliriz. Burada tedarikçiler ve personeller de aynıdır. Bu büyüteç butonuna bastığımız zaman aynı zamanda tedarikçi ya da personellerin cari hesap durumunu da görebiliyoruz. Personellere ödenmiş maaşlar olabilir, verilmiş avanslar olabilir. Bunların tüm detaylarını da görebilirsiniz buradan.